Öğle Molası canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Osman Zeki Karakuş hocamızla birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Elbette. Ben 1974 Antalya doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Antalya'da tamamladıktan sonra Tıp Fakültesini Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde tamamladım. Uzmanlık eğitimini 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladıktan sonra mecbur hizmete gittim. Mecbur hizmet sonrası 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir dönem öğretim üyeliği yaptım. Ve son olarak da şu anda SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevime devam etmekteyim.
Hocam bugün sizlerle kasık fıtıkları hakkında konuşacağız. İlk sorumla başlamak istiyorum. Çocuklarda görülen kasık fıtığı nedir? Ne sıklıkla görülür?
Tabii ki. Öncelikle fıtığı tanımlayalım. Fıtık aslında bir organın bulunduğu yerden başka bir yere ya da başka bir alana yer değiştirmesi olarak tanımlanabilir kısaca. Kasık fıtığı ise erkeklerde testislere giden damarların, kızlarda da rahmi asan bağların geçtiği kasık bölgesinde anatomik olarak bir kanal yapısı var. Normalde bu kanal yapısı doğuma yakın ya da doğumdan sonraki erken dönemde kapanmış olması gerekiyor. Eğer bu kapanmada bir kusur ya da gecikme olduğu takdirde karın içindeki organların, bağırsakların çoğunlukla, kızlarda tüplerin ya da rahmi asan bağların, overlerin bu kanaldan geçerek karın dışına çıkmasına, karın dışına kasık bölgesindeki deri altına doğru yer değiştirmesine fıtık diyoruz. Genelde iki tipi var. Erişkinlerde gördüğümüz direkt fıtık biraz daha farklı. Biz çocuklarda indirekt kasık fıtığı dediğimiz bu bahsettiğim kanal yapısında oluşan fıtıkları görüyoruz. Genelde çocuklarda biz bunu yaklaşık %1 ila 4 oranında görüyoruz. Erkeklerde genelde %10, kızlarda %30'a kadar iki taraflı görünme olasılığı var. Erken doğan bebeklerde, prematüre bebeklerde bu oran %10'lara, hatta 35 haftanın altındaki bebeklerde %30'lara, 35'lere kadar çıkabilmektedir. İki taraflı kasık fıtığından bahsettik. İki taraflı kasık fıtığı eğer aynı anda fark edilmezse farklı iki zamanda farklı ameliyat gerektirebilir bir durum olarak karşımıza çıkabilir.
Hocam aileler çocuklarında kasık fıtığını nasıl fark eder?
Kasık fıtığının başlangıç bulgusu ya da esas bulgusu aslında kasık bölgesinde şişlik. Bu genelde doğumdan sonra hemen görülebilir ya da doğumda ortaya çıkmadıysa doğumdan sonraki bir dönemde, bu okul çağında da olabilir, daha gecikmiş bir dönemde de olabilir. Genellikle bu gecikmiş vakalarda ağlama, ıkınma, karın içi basıncı arttıracak durumlar, yüksekten hoplayıp zıplama gibi durumlarda kasık bölgesinde ceviz gibi ya da yumurta gibi deri altında bir şişlik olarak karşımıza çıkabiliyor.
Eğer bu şişlik giren bağırsaklar eğer orada geri dönüşünü sağlayamazsa, kanaldan tekrar karın içine dönemezse bu olmuş fıtık dediğimiz hadise ortaya çıkabilir. Bu bölgede şişlik oluştuktan sonra her zaman ağrı ya da şişlik dışında bir bulgu vermeyebilir. Ama çoğunlukla küçük çocuklarda bağırsaklar ya da kızlarda tüpler ya da yumurta girdiği zaman bunlar orada sıkışma durumuna gelirse böyle bir durumda ağrı yapacaktır, hareket kısıtlılığı yapacaktır. Eğer boğulma şiddeti arttıkça bu bölgede deri altında mora doğru değişen bir renk değişikliği de görebiliriz. Küçük çocuklarda, bebeklerde ise bu daha çok böyle sürekli ağlama, huzursuzluk, bacaklarını karnına çekme, çocuğu susturamama, avutamama gibi bir tablo olarak da karşımıza gelebilir. Bunu tabii ki fıtıklar hani her zaman görülmüyor. Yani neyi kastediyorum? Şişlik oluştuğu anda görülebilen, tekrar karın içine bağırsaklar ya da organlar geri geçtiği zaman, döndüğü zaman şişlik ortadan kaybolduğu için hani fıtık olarak nitelendirebileceğimiz tabloyu her zaman görsel olarak saptayamayabiliriz. Bazen polikliniğe hastalar geldiğinde de hocam kasığında şişlik gördük diyorlar mesela. Ama biz poliklinikte baktığımızda o şişlik kaybolmuş oluyor. Aslında fıtığı var ama gerçek zamanlı olarak o anda görülmeyebiliyor. Bu fıtığın olmadığı anlamına gelmiyor. Bu nedenle eğer bu bölgede, kasık bölgesinde herhangi bir şişlik ya da sertlik gördüklerinde tercihen ailelerden o anda onu fotoğraflamaları teşhis açısından bizim için önem arz ediyor.
Hocam peki kasık fıtığı nasıl tedavi edilir?
Kasık fıtığının şu anda cerrahi onarım dışında, yani o açık kalmış kanalın cerrahi olarak kapatılması dışında ilaçla ya da başka bir yöntemle tedavisi aslında yok. Bu bölgede şişlik olması ve kanal açıklığının saptanması cerrahi tedavi için bir endikasyon oluşturuyor.
Hocam kasık fıtığı tedavi edilmezse ne olur?
Kasık fıtığı tedavi edilmezse ne olur? Her ne kadar çok kritik acil olmasa da kasık fıtığı, yani kasıkta şişlik saptandıktan sonra biz fıtık olarak da tanısını koyduysak bunu en uygun zamanda ameliyatını yapıp o kanalı kapatmamız gerekiyor. Eğer bu alan kapatılmazsa buraya giren bağırsaklar, tüp ya da overler kızlarda bu bölgeye girip kasık bölgesinde sıkışıp karın içine geri dönemeyebilir. Bu geri dönemediği zaman süreç uzadıkça, ki yani bu süreç kastım böyle saatlerden bahsediyorum. 4-6 saat içinde bağırsaklarda kangrene kadar gidebilecek bir durum ortaya çıkarabilir. Normal koşullarda günübirlik basit bir ameliyat iken fıtık bu şekilde komplikasyona uğradığı zaman, yani boğulmuş fıtık, sıkışmış fıtık haline geldiği zaman ya da kangrene doğru giden bir sürece doğru ilerlediği zaman hastanın karnına girip bağırsaklarının bir kısmını almaya, çıkarmaya kadar gidebilecek büyük bir ameliyat haline dönüşebiliyor.
Bir diğer faktör de kızlarda eğer tüp ya da yumurta girdiyse tüplerin ya da yumurtanın torsiyon dediğimiz kendi etrafında burulmaya giderek kangrene gitmesine sebep olabilir. Bir diğer faktör de erkeklerde görüyoruz. Burada ne olarak karşımıza çıkıyor? Bağırsaklar sürekli kanala girip çıktığı zaman ya da kanala girip o bölgede geri dönmeyip bir miktar kanalı sıkıştırdığı zaman testislere, yani erkek çocuğun yumurtalarına giden damarları bası altında tuttuğu için yumurtanın beslenmesini bozar. Hatta sıkışma fazlaysa testisin kangrene gidip tamamen kaybına sebep olabilecek bir sürece kadar götürebilir.
Hocam, kasık fıtığına uygulanan ameliyat yöntemleri nelerdir?
Kasık fıtığının ameliyatı günümüzde birkaç yöntemle yapılabiliyor. Klasik ameliyatı aslında kasık bölgesinde o şişliği gördüğümüz alanda yaklaşık 2 santim belki 3 santimi geçmeyen bir kesiyle kasık kanalına giriliyor. Bu kanalda açık olan fıtık kesesi dediğimiz bağırsakların girdiği kese çıkarılıyor ve bu kısım dikişlerle bağlanarak oraya bağırsakların ya da karın içindeki diğer organların oraya tekrar girmesi engelleniyor. Klasik yöntemi bu. Bir diğer yöntem ise günümüzde artık son yıllarda daha da yaygınlaştı. Laparoskopik yöntem ya da işte daha genel tabiriyle kapalı yöntem diye adlandırdığımız yöntem. Bu yöntemde ise göbekten bir kamerayla giriliyor. Bunun dışında bir ya da iki el aletiyle karın içine giriliyor. Kasık kanalları içeriden açık yöntemde olduğuna benzer şekilde kapatılıyor ve fıtık onarımı gerçekleştirilmiş oluyor. Kapalı yöntemin ne avantajı var? Aslında etkinlik olarak ikisi arasında çok bir fark yok. Sonuçta fıtık onarımı yapılmış oluyor. Ama kapalı yapılan yöntemde kesi izi göbek içinde kaldığı için daha az iz bırakıyor. Kesi daha küçük olduğu için ağrısı daha az oluyor ve hastanın ayağa kalkması ya da günlük hayatına dönmesi daha hızlı oluyor. O şekilde avantajlarını sıralayabiliriz.
Ameliyat sonrası dönemde bakım nasıl olmaktadır?
Kasık fıtığında ameliyat sonrası özel bir bakım yok. Ameliyat öncesi klasik rutin ameliyatlarda olduğu gibi bir ön hazırlık yapılıyor tabii ki. Ama ameliyat sonrası dönemde hasta aynı gün evine gidebilmekte. Netice itibariyle bu günübirlik bir ameliyat olarak yapılıyor. Burada sadece şu faktörü göz önünde bulundurabiliriz. İlk 4 aya kadar, 5 aya kadar olan bebeklerde bazen bir gün yatırmak gerekebiliyor. Çünkü bunlarda solunum durması riski fazla olduğu için anestezi sonrası solunum sorunları ortaya çıkmasın diye 4-5 aydan küçük bebekleri bir gün izlem altında tutuyoruz. Ama daha büyük çocukları aynı gün ameliyattan sonraki 4-6 saatlik süreçte beslenmeye geçtikten sonra rahatlıkla evine gönderebiliyoruz. Ameliyat sonrası dönemde özel bir bakımı yok. Yani belirgin bir pansuman veya benzer bir şey yapılmıyor. Aslında günlük rutin hayat aktivitesine dönebiliyor hasta.
Hocam, kasık fıtığı ameliyat olmasına rağmen tekrarlayabilir mi?
Kasık fıtığı ameliyat olsa da tekrarlayabilir. Bu ister açık yapılsın ister kapalı yapılsın. Ama uygun cerrahi teknikle yapıldığı zaman bu tekrarlama olasılığı binde 3'ün altında. Ama nihayetinde literatür bilgisi olarak bakarsak cerrahi olarak onarılmış olsa bile tekrarlama olasılığı hiçbir zaman sıfır değil.
Hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu anda aklıma başka bir şey gelmiyor. Teşekkür ediyorum ben.
Değerli takipçilerimiz, canlı yayınımız burada sona erdi. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dileriz.